Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz motor neden yağ yakarla alakalı olacak ve Fiat Egea aracı yağ yakıyor mu, yakmıyor mu, nasıl bir sorunla karşılaşılabilir, onlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videomuza lütfen sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle motor yağı nerede bulunuyor ondan sizlere bahsetmek istiyorum. Motorun içerisinde pistonların alt kısmında bizim motor yağımız bulunuyor. Yani motor yağı pistonları kaygan bir hal almasını sağlıyor. Yani rahat, rahat bir şekilde hareket etmesini olanak sağlıyor. Pistonların üstünde ise yakıt hava karışımı olduğunu zaten biliyorsunuz. Bunu bilmeyenler arkadaşlar için tekrardan söyleyeyim. Aşağıdaki yağ üste çıktığı zaman, yani yakıt hava karışımına karıştığı zaman motor yağ yakıyor anlamına gelebiliyor. Bir de bazen motor yağının eksilmesinin başka nedenleri de var. Onları ilerleyen zamanlarda sizlere tekrardan söyleyeceğim arkadaşlar. Bir de motor yağının ne gibi başka bir faydası var diye soracak olursanız, motor sıcaklığının takribi yüzde otuz civarında azalmasını sağlıyor, kolaylaştırıyor diyebilirim. Motorların yağının yanmasının en önemli, şimdi sizlere etkenini söyleyeceğim. Şimdi ise gelelim motor yağının yanmasındaki en önemli etkene. Bu da arkadaşlar segmanlardan kaynaklanıyor. Segmanlar motor pistonlarının uç kısmında bulunuyor ve, ve segmanlar yan kısımlardan yukarıya yağ çıkmasını engelliyor. Yani en ufak bir gevşemede yağ yanma odasına yükseliyor ve burada yanıyor ve egzozdan dışarı atılıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Peki Fiat Egea'ya gelelim. Yani yağ yakıyor mu yakmıyor mu diye. Benim aracım üzerinden örnek vereceğim arkadaşlar. Benim aracımda herhangi bir yağ yakma yoktu normalde. Ama bu bakım geldikten sonra on binde bir bakıma götürüyorum. Şimdi on bin geldi. Gelmesinden ya takribi bir buçuk iki hafta önce bir yağ eksiltmesi oldu. Şöyle bir ilginçlik var ama yağ çubuğundan kontrol ettiğimde hiçbir şekilde yağ gözükmüyor arkadaşlar. Bilmiyorum yani bir Fiat Egea kullanıcısı mısınız? Sizin başınıza böyle bir şey geldi mi? Onları zaten yorum kısmından yazarsanız oradan konuşabiliriz. Sadece ucunda bir nokta gibi bir yağ vardı. Ve ben buna biraz yağ ekledim. bir litre civarı. Eklediğim anda yağ full doldu arkadaşlar. İnanın çok ilginç, biliyorum. Ben de çok şaşırdım görünce. Artık nasıl bir yapmışlar sistemini yağ çubuğunun. Nereden algılıyor? İç kısmını açıkçası bilmiyorum. O yüzden çok yorumda da bulunamıyorum neden kaynaklığıyla alakalı. Ama bakıma götürdüğümde içinden üç nokta iki litrelik bir yağ çıktı. Yani üç buçuk, üç nokta iki litre civarı tam dolum bir yağ oranı çıktı. Halbuki benim kontrol ettiğimde ucunda bir miktar yağ vardı. Yani tahminen üç litrenin tamamının gitmiş olması lazım normalde. Yakmış olması lazım diye bir düşünmüştüm ben. Ama yağ ekledikten sonra baktım ki çok fazla doldu.
Bir anda doldu yani, çok enteresan bir şekilde. Ve asıl bakıma götürdüğüm zaman da orada da yağ boşalttıklarında herhangi bir sorun olmadığını gördüm. Yani arkadaşlar aklınızda bulunsun, Fiat Egea aracınız varsa böyle bir durumla karşılaşırsınız, sakın korkmayın. Yani minimal yağ yakmalarda araç yağ çubuğunda hiç yağ olmadığını gösterebiliyor. Lamba yakmadığı sürece kısacası çok bir endişelenmenize gerek yok. Bildiğiniz üzere yağ yakıyor yani araçlar. Her araç için söyleyemem ama genelde yeni araçlar yağ yakar arkadaşlar. Çok büyük bir sorun mudur bu? Çok eksiltmediği sürece yani bakımdan bakıma siz onun kontrollerini yaparsınız. Sürekli kontrol edin çünkü belki uzun yola çıkıyorsunuzdur. Bunlar önemli. Kontrolünü sağlamanız lazım. Bu gibi durumlarda çok fazla bir yağ eksiltme olmadığı zaman çok bir sorun çıkmaz ortaya. Ve yağ yakmanın en önemli görsel olarak anlanması arkadaşlar egzozdan çıkan duman. Egzozdan mavi duman çıkıyorsa aracınız direkt yağ yakıyordur arkadaşlar. Bunu da burada sizlere bilgilendirmek istiyorum. Dediğim gibi Fiat Egea'da başıma böyle bir olay geldi. Sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü sizin başınıza da gelebilir, korkmayın açıkçası. Ben çünkü çok şaşırmıştım. Dedim araçta yağ mı yok? Bir de lamba yanmadı. Lamba yanmayınca da dedim farklı bir sorun mu var acaba? İnsan aklına her şey geliyor arkadaşlar. Allah göstermesin. Araba bu biliyorsunuz, can taşıyor. Çok önemli sonuçta. Bunun da sizlere bilgisini açıkçası vermek istedim. Evet arkadaşlar, gelelim yağ eksiltmesinin bir diğer nedenine. O da aracın conta yakması. Bu da benim başıma geldi. Ondan da size bahsedeyim. Eski Clio aracımda iki bin model Clio'lardan bahsediyorum. Araç tabii iki yüz yirmi bin civarında. Bir gün arkadaşlar hararet böyle hafif yükseliyordu. O sırada da anladım. Hemen sağa çektim. Baktığımda genleşme kabında su olmadığını gördüm. Ya bir yerlerden suyu çekiyordu ya da devir daimde bir yerlerde çatlaklar vardı. Onu öğrendim. Tabii ki de su motorun içine giriyormuş arkadaşlar, conta yaktığı için. Bu durumlarda egzozdan su atımı meydana gelir. Genleşme kabından su eksiliyorsa, böyle bir durumda conta yakıyorsa eğer, onun sizlere yine bilgisini vereyim arkadaşlar. Ve yağınız, motor yağınız motor soğutma suyuna karışır. Yani motor soğutma suyunuzun rengi böyle kahvemsi bir hal alır. Anlarsınız zaten motor yağı rengi. Ve motor yağının içinde de hafif bir su olabilir. Zaten onu siz kontrol ettiğinizde anlarsınız böyle kıvamından. Onu da sizlere söylemek istiyorum. Yani motor contası yanmış olabilir. Bir diğer nedeni ise arkadaşlar subapların zarar görmesidir. Emme subapları ve yanında parçalar arızalandığında yağ yanma odasına kaçıyor. Bu da motorun yağ yakmasına sebep olabiliyor. Bu tarz nedenlerden dolayı aracınız yağ yakıyor olabilir. Yağ yakması dediğim gibi minimalse göz ardı edilebilir. Ama minimal değilse, büyük bir sorun varsa, sürekli lamba yakıyorsa bunların kontrollerini yaptırmanız sizin faydanıza olur. Çünkü arkadaşlar özellikle conta için söylüyorum, ilerleyen zamanlarda motorda daha büyük arızalara neden olabilir. Onu da sizlere buradan bilgilendirmek istiyorum. Dediğim gibi Fiat Egea aracında Böyle bir şey karşılaşılıyor arkadaşlar. Sizin de bilginiz olsun diye bunu sizlere söylemek istedim. Yine söylüyorum, sadece ucunda bir yağ vardı ve ben inanamadım. Dedim hiç yağ yok sanırım. Biraz yağ eklediğimde bir litre civarı direkt tamamen doldu yani. Bana çok tuhaf geldi. Nedenini bilmiyorum. Eğer siz nedenini biliyorsanız yorum kısmından yazarsanız arkadaşlar oradan ayrıntılı bir şekilde de konuşabiliriz. Sizlere elimden gelen desteği her zaman göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, Fiat Egea aracım, yani bende herhangi bir yağ lambası yakma gibi bir olay olmadı. Minimal bir yağ eksiltmesi oldu. Ama dediğim gibi bu her araçta olabilir. Yani özellikle eski araçlardan bahsediyorum. yirmi yaş ve üstündeki araçlarda ve iki yüz elli iki yüz bin kilometre civarlarında ve takribi yüz kilometreden sonra da yağ yakma başlayabilir. Onu da sizlerle söylemek istiyorum. Yani minimal yağ yakmalar dediğim gibi çok sorun olabilecek şeyler değil arkadaşlar. Bunları kafanıza takmayın. Ama büyük ölçüde bir yağ yakma varsa bu ciddi bir sorun. Yani bakımdan bakıma biraz eksiltme varsa o sizin için çok büyük sorun olmaz. Çünkü bildiğiniz üzere yeni araçlar genelde zaten minimal de olsa yağ yakıyor. Hatta gidip Fiat'la konuşursanız onlar da diyecektir minimal bir yağ yakma, herhangi bir sorun yok diye. Ama bazı arkadaşlarımdan aldığım duyuma göre çok yağ yakan varmış. Yani şöyle bir örnek vereyim. Aracınızı sıfır alıyorsunuz, iki bin yirmi model mesela, ondan bahsedeyim. altı bin kilometre kullanıyorsunuz ve hiç yağ kalmıyor. Direkt lamba yakıyormuş. Bu durumlar tabii ki de sıkıntılı durumlar arkadaşlar. Çok şükür benim başıma böyle bir durum gelmedi. Ama sizlere bilgilendirmek istedim. Yine önümüzdeki dönemlerde bakımı yeni yaptırdım dediğim gibi. Bir sorun olursa yine yağ ile alakalı ben çünkü sürekli takip edeceğim. Onu da sizlerle anında paylaşmayı planlıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda araç neden yağ yakar? Bunlar hakkında sizlere bilgiler verdim. Nedenleri neler olabilir? Fiat Egea yağ yakıyor mu? Ve başıma gelen olayları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekenize taş değmesin.